Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün sizinle dün tanıtılan Mi on bir T ve Mi on bir T Pro hep beraber detaylı olarak lansmanını değerlendireceğiz. Açıkçası her iki telefonda çok ama çok önemli. Özellikle Mi on bir T'nin orta segment pazarında, Mi on bir T Pro'nun ise amiral gemisi pazarında bana sorarsanız bir devrim yapacağını düş-, görüyoruz. Şimdi lansman çok ilginç bir şekilde başladı. Neden diyeceksiniz? Çünkü yani biliyorsunuz Xiaomi lansmanlarını genellikle Lei Jun çıkar sunar e, ve çok da sever açıkçası lansmanları. Ben e, bu lansmanda açıkçası Xiaomi'nin e, ürün yöneticisinin tepesindeki yönetici Abigo isimli hanımefendiyi görünce inanılmaz derecede şaşırdım ama bunun sebebi hatırlayacaksınız. Bunun sebebi hatırlayacaksınız Mi Mix dört tanıtımında yani e, Lei Jun tam kırk altı dakika boyunca, ben yanlış hatırlamıyorsam, boş boş konuşmuştu. Çocukluklarından bahsetti, arkadaşlarından. <laughs> O kadar çok eleştirildi ki adam. Yani o kadar çok eleştirildi ki benim anladığım kadarıyla küsmüş ve lansmana çıkmamış. <laughs> Ya böyle bir şey olur mu? Bir kızcağız çıktı konuşmaya falan. Yani elinden geldiğince tabii ki kadın oku, yazılı metni okumaya çalıştı. Elinden geleni yapmaya çalıştı ama tabii ki yani ne olursa olsun hani bu noktada şöyle bir şey var. Yani teknobura nokta net'in yüzü bensem açıkçası Xiaomi'nin yüzü de Lei Jun. E, Shift Delete'in yüzü kimdir? Tabii ki bakıyoruz ki Hakkı Alkan'dır. İşte Donanım Haber'in yüzü kimdir? Mesut Çevik'tir falan, e, Erdi Özağ'dır. Şimdi insanlar biraz markalarda bu insanları görmek istiyorlar. Ben de açıkçası şöyle söyleyeyim. Yani Xiaomi lansmanında Lei Jun'ı görmeyi beklerdik ama anladığım kadarıyla dediğim gibi küsmüş. Umarım bu küslük çok fazla uzun sürmez. Geçelim iki telefonu da. Açıkçası bana sorarsanız Xiaomi mükemmel bir strateji uygulamış. Xiaomi on bir T serisinde MediaTek'in yeni nesil Dimensity bin iki yüz Yonga setini kullanırken on bir T Pro'da ise Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz Yonga setini kullandığını görüyoruz. Bence mükemmel bir tercih olmuş. Kesinlikle mükemmel bir tercih olmuş. Şöyle söylemek lazım ya, bu telefonların özelliklerini falan her yerde bulursunuz. Çok da fazla dediğim gibi bunlardan bahsetmek istemiyorum ama ben şimdi şundan bahsedeceğim bakın. Aslında amiral gemisi telefonlar yani insanlar için farklı farklı algoritmaya sahip oluyorlar. Mesela şimdi benim için bir telefonda amiral gemisi diyebilmem için periskop lensin, telefoto lensin o telefonda olması lazım ki ben buna amiral gemisi telefon diyebileyim diyorum ben Volkan Manav olarak. Ya da işte çözünürlüğü işte üç K olsun, efendime söyleyeyim likit AMOLED olsun, bilmem ne olsun, şu olsun bu olsun falan diyebiliyorum. Birçok insan için aslında tam olarak böyle değil. Birçok insan için aslında periskop kameralar da önemli değil. Telefoto kameralar da önemli değil. Birçok insan aslında o, e, amiral gemisi pazarında en iyi işlemciye, çok iyi bir ekrana, sesin çok iyi bir şekilde onlara sunulabilmesine önem veriyorlar. Kamera tabii ki çok önemli ama dediğim gibi bu tarz işte periskop kameralar, telefoto kameralar, işte altmış x zoom'lar, yüz x zoom'lar, Birçok insanın aslında amiral gemisi telefondan beklentileri tam olarak bu değil. Ama firmalar bize bunları sundukça fiyatın inanılmaz bir şekilde şiştiğini görüyoruz. İşte bana sorarsanız Xiaomi on bir T Pro, hatta Realme G T için aynısını söyleyebiliriz. Periskop lens gibi özellikler istemeyen ama amiral gemisi telefon kullanmak isteyen insanlar için biçilmiş kaftan telefonlar. Şimdi bir de şunu söyleyelim. Yani birçok insan hatırlayacaktır. iki bin on dört yıllarında falan, iki bin on beş diyebiliriz hatta bunu. O yıllara kadar diyebiliriz. Sonra artmaya başladı telefon. iki bin on altı iki bin on yedi seri yılından itibaren artmaya başladı telefonlar ama o döneme baktığımız zaman aslında amiral gemisi telefonların zaten bugün bu fiyatlardan olduğunu görüyoruz. Yani bu baktığımda ben o dönemde işte altı yüz elli dolar, altı yüz elli euro civarında satılan telefonlara biz amiral gemisi telefonlar diyorduk. İşte amiral gemisi katili olarak tanıtılan mesela iki bin ondaki o OnePlus One arkadaşlar. Ben o telefonu mesela dört yüz seksen beş euroya satın almıştım. altı yüz elli dolarlık euroluk telefonlarda arkadaşlar tabii ki lokasyona göre amiral gemisi telefonlar olarak değerlendiriliyordu. Ben bugün itibariyle Mi on bir T Pro'nun aslında tam olarak bu ihtiyacı karşılamaya yönelik bir telefon olduğunu görüyorum. Bana sorarsanız telefon özellik tarafında muhteşem. Hatta Android ekosisteminde olmayan özelliklerle gelen bir telefondan bahsediyoruz. Tabii ki rakiplerden bahsediyorum. Yani rakiplerde olmayan ama Xiaomi ekosisteminde olan fakat yine burada bu özelliklerin kullanıldığı mükemmel bir telefondan bahsediyoruz açıkçası. Dediğim gibi Xiaomi on bir T de Xiaomi on bir T Pro'da arkadaşlar hakikaten, e, o bulundukları segmenti inanılmaz bir şekilde karıştıracaklar. Bugün Realme G T'nin Türkiye'de yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L'den sekiz bin T L'den satışa sunulduğunu görüyoruz. Yani Xiaomi on bir T Pro bu fiyatlardan mı Türkiye'ye gelir? Bunu hep beraber bekleyip göreceğiz. Ben şimdi kısaca böyle lansmandan da bazı görüntüler vereceğim size. Biraz bilgileri sunacağım. Abigo isimli hanımefendi dediğim gibi sahneye çıktıktan sonra Xiaomi'nin dünyanın en büyük ikinci üreticisi konumuna geldiğini söyledi. Bununla beraber Avrupa'daki en büyük birinci üretici konumunda olduğunu söyledi ki bence kesinlikle ama kesinlikle bu çok önemli. Şu anda dünya üzerinde yirmi iki ülkede birinci olduğunu yine söyledi markanın. Ülkemizde henüz Xiaomi birinci marka değil. Hala birinci markayı Samsung koruyor ama ben kısa bir süre içinde e, Xiaomi'nin Samsung geçeceğini düşünüyorum. on bir T ve on bir T Pro tabii ki tanıtıldı. Şöyle söyleyelim, bu telefonlardaki en önemli özelliklerden bir tanesi Cinemagic adı verilen bir yeni nesil sinematografik efektlerle sunulan bir telefondan bahsediyoruz. Aslında bir gün önce Apple'da yeni nesil iPhone serisinde bu sinema vari fotoğrafların, videoların çekilebildiği bir örnek göstermişti ama Xiaomi'nin yaptığı şey bambaşka bir şey arkadaşlar. Zaten bununla ilgili bir film paylaşıldı. Gelin kısaca onu izleyelim.
Şöyle bir şey söyleyelim. Xiaomi on bir T Pro bir önceki nesle göre on dört gram daha hafif ve yüzde kırk altı daha az kamera çıkıntısına sahip ki kesinlikle bu noktada tasarımın çok daha iyileştirildiğini görüyoruz. Sonra bir video daha paylaşıldı ve bu noktada Xiaomi on bir T Pro'nun bu Cinemagic efektleri tek tek bizlere gösterildi. Hadi gelin şimdi bu videoyu izleyelim. Gerçekten de bunların bir telefonun yapabildiğine inanmak ve bunu sadece tek bir klikle yapabildiğine inanmak oldukça zor.
Look alive, following it, you can see it all in these eyes. Across the road, across the deep blue sky, many sides will shine. Dream big and just make it all happen. It's a treat for my eyes. Whoa, I will explore, let it like glass, get it off the ground. Whoa, what you waiting for? Trouble for a while, for hundreds of miles. Whoa, craving for fun, come and step forward, hold your breath for more.
Yapay zeka öndeki objeyi tamamen tanıyıp siz zoom yaptığınız zaman öndeki objeyi orada sabit bir şekilde tutuyor ve arka tarafı hareketlendirerek bu dolly zoom efektini gerçekleştiriyor. Yani tek kelimeyle muhteşem bir yani muhteşem bir şey. Yani yapay zekanın aslında ben hep söylüyorum. Kameralarda işte bunu çekiyorum ben. İşte bu kedi, işte bu çiçek. Ya bu değil yapay zeka işte. Yapay zeka budur abi. Yapay zeka teknolojisi tabii ki bu Neural Engine motorları geliştikçe şu anda başka bir noktaya doğru gittiğini görüyoruz.
Ve tek kelimeyle bu Cinemagic olayı muhteşem çalışıyor. Mesela Xiaomi bir görüntü daha paylaştı. Bu tele makro kamera ile beraber de bu Cinemagic özelliklerini kullanabildiğini gösterdi. Yani yayınlanan görüntülere baktığımız zaman gerçekten arkadaşlar bambaşka bir şeyden bahsediyoruz. Ben çok ama çok beğendim ve beni inanılmaz bir şekilde kendisine hayran bıraktı. Önümüzdeki dönemde telefonun zaten incelemelerini mutlaka yapacağız. Bunlarla ilgili de bir video çekmeyi, özel bir video çekmeyi kesinlikle ama kesinlikle size söz veriyorum. Xiaomi yine e, yani kamera tarafına çok fazla özellik koymuş ve H D R on Plus desteğinde arkadaşlar video çekilebilmesine olanak sağlayan bir sistemle karşımıza çıkıyor. Örnek videoya baktığımız zaman şimdi zaten onu getireceğim. Hakikaten şaşıracaksınız. Muhteşem bir özellik ve bu noktada bence kesinlikle ama kesinlikle Xiaomi e, kamera tarafında yani böyle farkı açmaya başlıyor. Telefonun ekranında bir milyar renk var. Ee, bana sorarsanız olması gereken bir şeydi zaten. Hani bugün bir amiral gemisi diyorsak yani mutlaka mutlaka bunlar olmalıydı ve bu özellik de yine bizlere sunuluyor. Harman Kardon ses sistemi e, te, bu telefonda tabii ki yer alıyor. Bu telefonda da yer alıyor. Öyle söyleyeyim. Zaten bir süreden beri biliyorsunuz Xiaomi Harman Kardon'la çalışıyordu. Bununla beraber tabii ki Dolby Atmos e, ses sistemi ve görüntü sistemi de arkadaşlar yine bu telefona entegre edilmiş. Yalnız bu Dolby Atmos'un görüntü yetenekleri arkadaşlar Xiaomi on bir T Pro'da var. Xiaomi on bir T'de Dolby Atmos görüntü yetenekleri yok ama ses desteği orada da bizlere sunuluyor. Şimdi şöyle söyleyelim, Xiaomi on bir T serisinde altmış yedi watt hızlı şarj desteği var ki şu anda benim de kullanmış olduğum Poco X üç G T'de de yine bu şarj desteği sunuluyor. Ama yeni olan şey ise şu, Xiaomi on bir T Pro'da ise yüz yirmi watt hızlı şarj desteği sunuluyor. Yani gerçekten de bu noktada Xiaomi'yi yani yürekten tebrik ediyorum. Yani bu tarz özellikleri bu telefonlarla ve bu fiyatlarla bize sunabilmesi oldukça güzel. E, dün Apple lansman yapıyor. Abi hala ya yirmi watt hızlı şarj desteği diyor yani. Ne yirmi watt hızlı şarj desteği? Adam yüz yirmi watt hızlı şarj desteği veriyor. Ki bu neyi anlam ifade ediyor? Şimdi bundan örnek vereceğim. Xiaomi diyor ki iPhone on iki Pro arkadaşlar iki bin sekiz yüz on beş miliamper pil gücüyle, ki neredeyse yani, e, şu anda Mi, Xiaomi on bir T Pro'nun neredeyse yarı e, pil performansına sahip olan telefon yirmi watt hızlı şarj desteğiyle yüz beş dakikada doluyormuş. Galaxy S yirmi bir ise dört bin sekiz yüz miliamper pili yirmi beş wattla yetmiş bir dakikada şarj ediyormuş. on bir T Pro ise arkadaşlar beş bin miliamper pili sadece on yedi dakikada şarj ediyor ki kesinlikle ama kesinlikle muhteşem bir detay. En önemli şeylerden bir tanesi, e, Xiaomi şöyle bir şey dedi, dedi ki yani bu dedi kutu içinden çıkan, kutu içinden çıkan dedi. Kutu içinden çıkan dedi bu yüz yirmi watt hızlı şarj desteğine sahip aparatla hem laptoplarınızı hem kulaklıklarınızı hem de tabletinizi de şarj edebileceksiniz. Ve bunlar kaç watt şarjı destekliyorlarsa yüz yirmi watt'tan onu çekecekler. Yani eğer Laptop elli watt hızlı şarj desteğine sahipse ondan elli wattmış gibi kullanacak. Kesinlikle muhteşem bir detay. Açıkçası şarj konusuna oldukça fazla değindi e, Xiaomi ve dedi ki bu dedi telefonda dokuz adet farklı farklı ısı sensörü var ve bu ısı sensörleri birbirleri sürekli olarak haberleşiyorlar. Eğer termal tarafta bir problemle karşılaşırsa telefon şarj olmayı kesiyor dedi ve böylece güvenilirlik tarafında da kafalardaki soru işaretini tamamen giderdi. Şimdi pilin ömrüyle ilgili de şöyle bir detay verdi e, Xiaomi. Bence bu çok güzel bir detay çünkü yani inanılmaz bir detay hatta. Şimdi diyor ki başka markalar beş yüz şarj döngüsüne kadar yüzde seksen pil ömrü sunmayı vaat ederken biz yüzde seksen pil ömrüne sekiz yüz şarjla geliyoruz dedi ki yani tek kelimeyle muhteşem, yani sekiz yüz gün boyunca bu telefonu kullansanız, şarj etseniz arkadaşlar herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Bence bu da en önemli detaylardan bir tanesi. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum e, ama şu fiyatlardan da bahsedelim mutlaka çünkü fiyatlar bence çok ama çok agresif. on bir T Pro'nun biraz fiyatından bahsedelim. Şimdi yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza ve sekiz gigabayt RAM'li model altı yüz kırk dokuz Euro'dan satışa sunulacak. iki yüz elli altı gigabayt hafıza sekiz gigabayt RAM'li model ise altı yüz doksan dokuz Euro'dan satışa sunulacak. iki yüz elli altı gigabayt hafıza ve on iki gigabayt RAM'li model ise yedi yüz kırk dokuz Euro'dan satışa sunulacak. Ama arkadaşlar on bir T Pro ön siparişi özel beş yüz doksan dokuz Euro'dan ilk başta satışa sunulacak. Yani e, Türkiye'de de umarım böyle bir güzellik yaparlar. Bunu hep beraber göreceğiz. Biraz da on bir T'nin fiyatından bahsedelim. on bir T'nin yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza ve sekiz gigabayt RAM model dört yüz doksan dokuz Euro. iki yüz elli altı gigabayt hafıza sekiz gigabayt RAM model ise beş yüz kırk dokuz Euro'dan satışa sunulacak ki bana sorarsanız kendi fiyat segmentinde oldukça başarılı diye düşünüyorum. Bununla beraber bana sorarsanız zaten son dönemde biliyorsunuz bu Avrupa Birliği'nin bununla ilgili bir yaptırımı var. Önümüzdeki dönemde zaten bu yaptırımı kesinleştirecekler ve açıklayacaklar. Bu telefon tam üç tane Android güncellemesi, yani Android on iki, Android on üç ve Android on dört güncellemesini bu telefon alacak. Bununla beraber tam dört yılda güvenlik güncellemesi alacağını bu telefonun belirtelim. Artık zaten birçok markada bunu göreceğiz. Güncelleme veremeyen üreticiler önümüzdeki dönemde çok zor günler yaşayacaklar. Artık her telefonu aldığınızda minimum üç defa Android güncellemesi alacağını bileceksiniz. Bu güncellemeleri de doğru düzgün veremeyen kullanı-, e, üreticiler zaten kullanıcılar tarafından ya dava yağmuruna tutulacaklar ya da güncellemeyi verip de telefonu kötü hale getirenler de mutlaka mutlaka çok ciddi sorunlarla karşılaşacaklar. Üreticileri gerçekten de bu noktadan sonra çok farklı bir şey bekliyor. Hatta bununla ilgili belki önümüzdeki günlerde bir video çekmemiz de lazım. Benim Xiaomi on bir T Pro ve on bir T ile ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Türkiye pazarında yani doğru fiyatlandırmayla bakın. Yani doğru fiyatlandırmayla bu telefonlar satışa sunulursa, ya çok net söylüyorum bakın, yani, e, birçok üreticiyi çok zor günler bekliyor. Bunu çok net söyleyebilirim. Yani şu anda insanlar, ben eminim Bu telefonların Türkiye pazarındaki satış rakamlarını görecek, görmeyi bekliyorlar ve buna göre telefon alacaklar. Bakalım Xiaomi bu telefonların fiyatını ne yapacak? Ben şunu çok net söyleyeyim. Xiaomi'nin abi böyle taşın altına elini sokması lazım. Yani bu telefonlara bak, bu telefon özelinde abi böyle taşın altına elini sokacak abi biraz. Yani minimumda tutacak her şeyi. En iyi fiyat almaya çalışacak. Türkiye çok büyük bir pazar ki Türkiye Avrupa'nın en büyük pazarı. Artık Xiaomi Türkiye'de abi biraz dediğim gibi globale baskı yapacak. Kardeşim bize indirim yapın, şunu yapın, bunu yapın diyecek. Çok iyi bir fiyatlandırmadan bu telefonu Türkiye pazarına getirecek ve emin olun yani çatır çatır da satacak diye düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde telefonun zaten detaylı olarak incelemesini yaparız. Benim şimdilik söyleyeceğim şeyler bu kadar. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Siz bu telefonla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlarla katkıda bulunursanız çok teşekkür edeceğim. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.